Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte parkur ninja oynayacağız. Evet, başlayalım. Uzun zamandır video atmıyordum. Uzun zamandır reklam diye bir video atmıştım. Onlar da kanalını mecbur hemen izleyiniz. Evet arkadaşlar da evet. <clears throat> Burada işte ne bileyim keskinler, bıçaklar, böyle bir şeyler, bir de ağır silahlar var. Arkadaşlar size tercihim bence şu ağır silahlardan yapın çünkü çünkü ağır silahlar gerçekten çok güzel oluyor. İzleyin bir de. Aha adam. İlk defa bir adamı görmüyorum sanki. Gibi. Hadi bakalım. Aha. Bak tabii adam. Ama klon da olabilir. E burada bu oyunda klon var. Göstereceğim birazdan ama. Aha. Kız gördüm. Kız gördüm. Nerede? Nerede? Korkuyorum bir de üstüne. E bazı, bazı tepelerle çıkabiliyorlar. Yani mesela şöyle yapabiliyorlar. Bir dakika. Bak mesela oradan bir tane, bakın gördüğünüz gibi aa, şöyle yapabiliyorsunuz. Bir dakika. Dur. Şunu şu tarafa gidelim. Neyse, neyse dur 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 yoksa yoksa öleceğim. Bir dakika dur şurası. Evet, evet, gel buraya. Ya kız manyak. Bir küfür edeceğim ama videodayız. Evet arkadaşlar kaldım. Burada gördüğünüz gibi bu e, öldürme sayıları var. Mesela ben on yaparsam şu şuradaki şeyi açabilirim. Bakın. Gördüğünüz gibi on diyeyim, devam edelim. Aha. Aha, öldürdüm öldürdüm adam. Bir kişi öldüm. Burada biri yazıyor. Dur, klonu da gösterecektim ama bir tane de gördüm. Aha adam gördüm. Adam orada. Yukarı çık, yukarı yukarı çık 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 çık. Nedir? Heh, neredesin? Anam öldüremedim. Öldüremedim. Tık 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 tık. Ha ba ba ba. Hadi koş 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 koş. Haba. Ne haber? Ya. Öldüremedim. Ha bu arada arkadaşlar ben bunu nereden alabilirim? Ben bu şeyi nereden alabilirim yani şu diye söyleyeyim. Arkadaşlar şurada bir tane şey var, tamam mı? Sen yazıyor yani ben. Bu gördüğünüz kişiler yazıyor. Mesela bir yapsak dört oluyor. iki ne bileyim. sıfır bir şeyler işte. Arkadaşlar şu tarafta bir bölge var. Heh, işte bu sıfırın yanındaki on olursa şunu açabiliyorum yani şu. Şu yeşil olanı da açabiliyorum. Ama arkadaşlar size tavsiyem bence şu ağır silahlardan alın. Ama e, bıçaklar daha iyi diyorsanız hayır yanılıyorsunuz çünkü Hmm. Acaba ben mi yanılmışım? Hayır, ben yanılmıyorum. Çünkü gerçekten bakın. Bak. Bakın vurup kaçabiliyorsunuz ama bir kişi benim. Neyse. Bak. Bu videoda eğer e, on, online gelirse bu sefer yeni videosunu Roblox'un e, doğru oyunu yani kapı oyununu oynayacağız. Eğer he burada <clears throat> eğer babam işten gelirse e, bugün e, akşam bir ivarlarda birlikte bugün e, Emir kardeşimle birlikte kapı oynayacağız. Hani şurada var ya. Abi abi. Ya buraya hayır kaçamazsın. At kapısı geldi. Senin bir güzel kuş. Ne diyorum ya ben? Ben at kafasına çok alışmışım ya. <laughs> Ana öleceğim ya. Abi gelemiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Abi öldürüyorlar beni ya. Oğlum hayır. Dur bakalım arkadaşlar. Ağır silahlar. Hayır. Ninja silahları alıyor. Dur bakalım şunları alacağım. Bakalım ne Nereye gideceğiz? Bakalım bir kişi öldürebileceğim. Yani kaç kişi öldürebilirim dur bakayım. Ben orada ağır silahla dört kişi öldürdüm. Bakalım burada kaç kişi öldüreceğiz. Bak bu silahla kaç kişi öldüreceğiz. Lan bir dakika. Ne oldu? Heh, heh, tamam. Bir dakika. Parlatıcıyı açayım. Bir dakika. Nerede şu? Heh. Parlatıcı. Heh. Hani yükseltemedim. Yükselt. Heh. Daha iyi görmek için. Ya adam beni öldürdü ya. He burada arkadaşlar. Bu videolarıma bakıyorum. Bazen bazen çok kanalıma abone olmuyorsunuz. Bakıyorum ki birazcık kazanmışız. Arkadaşlar peki o zaman şöyle bir şeyim var. Arkadaşım yüz aboneye yaklaşıyor. Ama ama yüz e, çok güzel videoları yapıyor. Efektler yapıyor. O yüzden bari siz de beni abone olun. yüz aboneye geçtirin. Ne bileyim on milyon abone geçtirelim. Ama benim hedefim on milyon abone. on milyon aboneyi çok seviyorum. Ha burada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bilmiyorum ama gelebilir mi hiç bilmiyorum ama gelmeyebilir de. Ee, herhalde eğer annem on beş tatilde eğer şey ee, bir dakika bir dakika bir dakika.
Aa, öldü öldü. Evet. Ee, bilmiyorum ama on beş saatinde belki e, e, bu sefer e, olabilir mi bilmiyorum ama e, bugün e, belki kardeşimle bugün Pet Simulator X oynayabiliriz ama yapamayız. Neyse yapamayacağız gibi ama ama şöyle bir şey oynayabiliriz. Arkadaşlar bir tane yakında akşam iki tane iki tane şey yapacağım. İki tane oyun oynayacağız. Eğer kapıda ölürsek, kapıda e, ölürsek, doğru oyunda ölürsek farklı bir oyuna geçeceğiz. Emir kardeşimle birlikte savaşacağız. Ee, tamam anne, birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aha adam. Adam gel buraya. Ha, burada kullandık. Bir dakika efendim. Evet. Şöyle kullanıyoruz. Ama aşağı boş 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 boş. Koştum. Evet, burada klonlarımız burada. Evet. Bakın. Bir yerden sonra gidecek bir parça olacak. Bence bir çok iyi bu oyun. Acaba ben de bakayım. Bir bakalım. İki kişi öldürdük. Bakalım kaç kişi daha öldüreceğiz. Bakın. Ağır silahta dörttü. Rekorumuz bu dört. Dur bakalım bu da kaç yapacağız. Aha. Kaçamaz. Adam gitti. Burada eğer zıplarsak, çift zıplama yaparsak böyle ileri yetebiliyormuşuz. Dur bakalım. Dur bakalım. Bir dakika. Dur bakalım. <clears throat> Adam beni A F K zannetti. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Nereden anladım? Aha buradaydı. Oğlum sen utanmıyor musun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Bana nasıl kafama sapları gördünüz mü? Oğlum ben baya. Ulan baya adam be. Şu an siz satacaktım. Yani güzel. Güzel. Ama çok iyi değil. O zaman ben de bugün yine ağır silah kullanacağım. Aha bak. Nereye gitti lan? Çocuk kaçtı. Bu ne? İki tane adam var. Kaç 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 kaç.
İnanamıyorum. Aa bir dakika, bu adam e, beni öldüre öldüre şey yapar. Of, neyse dur. Ya bu ne? Hayır ya, hayır ya, hayır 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 hayır. Efendim anne. Efendim anne. Anne. Bir dakika arkadaşlar, annem beni çağırıyor, hemen bir videoyu durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi oyunumuza devam edelim. Eğer belki gelir mi hiç bilmiyorum ama eğer eğer babam akşam evden gelirse o zaman birlikte kardeşimle birlikte iki tane oyun oynayacağız. Bir tanesi kapı oyunu. Kapı oyunu bilen var mı Door hani? Bu videoyu on abone bekliyorum. Eğer on abone gelirse sizi çok mutlu ederim. Ama dur dur dur. Neyse. Burada on abone on, on abone yükseldik. Hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen bir, bir kırmızı beğenicisi. Şöyle bir abone olun, bir de like atın. Aynen. Bakın. Bilmiyorum size gelebilirim değil mi? Şurada bir like olsun. Bam. Sonra değişti. Şurada bir abone var. Ding. Sonra zil açın. Abone. Neyse. Ben size hala söyleyeyim. Arkadaşlar eğer abone olursa, like atarsan bir de çok sevinirim kardeşim. Bir de çan işareti var. Her zaman ilk çan işareti gelen açanlar ilk siz olabilirsiniz. Yani ben direkt şöyle bir pink diye bir de attığım zaman her zaman ilk size gelebilir. O yüzden sizden abone olun. Eğer kanalımı çok seviyorsunuz lütfen abone olun. Bildirim açın. Ve videoda bana like atmayı unutmayın. Çan işaretini tıkladığı zaman ilk her zaman ben video yüklediğim zaman her zaman ilk haberlerde siz olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar bir abonenizi alın. Dur bakalım. Eğer ölürsem de bu video bitecek. Bir şeyler yapmam lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bugün akşam olur, e, babam eğer akşam evde gelirse o zaman kardeşimle birlikte Door oynayacağız. Yeni kapı oynayacağız. Kapı. Kapı oynayacağız. Bir de üstüne bir tane komik oyun var. Onu oynayacağız. Eğer babam akşam eve geldiyse Vallahi video kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. O yüzden on iki saat olmuş. Bir dakika. O zaman eğer bu adam beni öldürürse ben video biter. Gelin buraya abi. Ama öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Yine bir yükselme kazanacak gitti. Nereye gitti? Bir dakika. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Kusura bakmayın, yemin ederim göremedim. Hadi bir tane bir şey. Aha, adamı buldum. Adamı buldum. Yemin ederim adamı buldum. Aha, öldürdüm öldürdüm, evet. Evet. Hayır, beni öldürme. Beni öldürme. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Evet. Videomuzun sonuna geleceğiz. Bir dakika, orman. Heh. Şu orman ağaçlarına gidelim. Ve burada saklanacak bir yer bulayım. Hemen bir saklanacak yer bulayım. Videoyu kapatayım. Evet. Güzel bir göl arasından. Ve bu kadar bitti. Eğer eğer videomuz hoşuma giderse lütfen kanalıma olun, bildirim açın. Ben de size o çok severim. Kal yorum atanlara her zaman o bir o güzel kalpçinize tink diye yolluyorum. Şimdilik benden Efe'den hoş kalın. Burada abone olun, bildirim açın ve bütün like'larını unutmayın. Ve çok güzel yorumlara yazarsanız ben de o yorumlarınıza kalp bırakacağım. Sonraki videoda görüşürüz. Adam kadar videoda. Bir dakika. Şurada. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Unutmayın akşam. Akşam gelebilir video. Görüşürüz.